Bil Bakalım serisinin dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde köpeklerle ilgili en önemli on iki bilgiyi sizin için hazırladık. Heyecan verici programlarımızı kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olun. Bu videonun sonuna kadar bizimle kalın. Birinci köpeklerin üç yüz milyondan fazla koku reseptörüne sahip olduğunu biliyor muydunuz? Köpekler, kokuları büyük mesafelerden algılamalarını sağlayan inanılmaz derecede güçlü bir koku alma duyusuna sahiptir. İnsanların sahip olduğu beş milyon koku reseptörüne kıyasla bu büyük sayı, köpeklerin uyuşturucu bulma, kayıp kişileri bulma ve hatta hastalıkları tespit etme konusunda neden bu kadar başarılı olduklarının ana nedenidir. İkinci köpeklerin insan kalp atışlarını hissedebildiğini biliyor muydunuz? Köpekler, koku alma duyuları ve diğer duyusal yetenekleri sayesinde insan kalp atışlarındaki değişiklikleri algılayabilir. Bu yetenek, acil durumlarda insanlara yardım etmelerini ve sahiplerini bir kalp krizi veya nöbetten önce uyarmalarını sağlar. Üçüncü köpeklerin yüksek frekanslı sesleri duyabildiğini biliyor muydunuz? Köpekler, çok gelişmiş bir işitme duyusuna sahiptir ve insanlar için duyulamaz olan yüksek frekanslı sesleri algılayabilirler. Bu yetenek, küçük hayvanların hareketlerini veya ultrasonik sesleri bile tespit etmelerine yardımcı olur. Dördüncü köpeklerin kuyruklarıyla iletişim kurduğunu biliyor muydunuz? Köpekler, kuyruk hareketleriyle çeşitli duygularını ifade ederler. Örneğin, sağa doğru hızlıca sallanan bir kuyruk mutluluğu ve sevinci gösterirken, yavaşça sallanan ve düşük tutulan bir kuyruk kaygı ve korkuyu belirtir. Beşinci köpeklerin ter yoluyla insan duygularını algılayabildiğini biliyor muydunuz? Köpekler, terlerini koklayarak insan duygularını algılayabilirler. Örneğin, köpekler stres ve kaygının kokusunu algılayabilir, bu yüzden kritik durumlarda sahiplerinin yardımına koşarlar. Altıncı köpeklerin uzun süreli hafızaya sahip olduğunu biliyor muydunuz? Köpekler, deneyimlerini ve olayları uzun süre hatırlayabilirler. Bu uzun süreli hafıza, geçmiş deneyimlerden öğrenmelerine ve benzer durumlarda uygun şekilde tepki vermelerine yardımcı olur. Yedinci köpeklerin insan duygularını yüzlerinden okuyabildiğini biliyor muydunuz? Köpekler, insan yüzlerini dikkatle gözlemleyebilir ve farklı yüz ifadelerini tanıyabilirler.
Bu yetenek, sahiplerinin duygusal durumunu anlamalarına ve buna göre tepki vermelerine yardımcı olur. sekizinci Köpeklerin insanlardan daha hızlı koşabildiğini biliyor muydunuz? Köpekler, kas yapıları ve güçlü vücut yapıları sayesinde insanlardan çok daha hızlı koşabilirler. Bu yetenek, avlanmalarına ve tehlikelerden kaçmalarına yardımcı olur. dokuzuncu Köpeklerin renkleri görebildiğini biliyor muydunuz? Köpeklerin sadece siyah-beyaz gördüğüne dair yaygın inanışın aksine, aslında bazı renkleri, özellikle mavi ve sarıyı ayırt edebilirler. Ancak, renkleri algılama yetenekleri insanlardan daha sınırlıdır. onuncu Köpeklerin hastalıkları tespit edebildiğini biliyor muydunuz? Köpekler, güçlü koku alma duyularını kullanarak kanser, diyabet ve hatta kovid on dokuz gibi bazı hastalıkları tespit edebilirler. Bu yetenek, onların tıbbi alanlarda erken hastalık tespiti için kullanılmalarına yol açmıştır. on birinci Köpeklerin karmaşık komutları öğrenebildiğini biliyor muydunuz? Köpekler, çok zeki hayvanlardır ve tekrar ve eğitim yoluyla karmaşık komutları öğrenebilirler. Bu yetenek, polis köpeği, rehber köpek ve terapi köpeği gibi çeşitli rollerde hizmet etmelerini sağlar. on ikinci Köpeklerin sahiplerine büyük bir sevgi ve sadakat gösterebildiğini biliyor muydunuz? Köpekler, insanlarla derin duygusal bağlar geliştirir ve benzersiz bir sevgi ve sadakat gösterebilirler. Bu güçlü duygusal bağ, köpeklerin insanın en iyi dostu olarak bilinmesine yol açar.